Gezici Araştırma Şirketi yeni anketini yayımladı. Şirket direktörü Murat Gezici yaptığı basın toplantısıyla on yedi on dokuz Temmuz tarihlerinde ada genelinde yüz yüze dört bin altı yüz otuz katılımcıyla yaptığı araştırmasının sonuçlarını açıkladı. Gezici anketin yanılma payının yüzde iki buçuk olduğunu kaydetti. Gezici, anketimizin sonuçları incelendiğinde pandemi öncesine göre bir değişikliğin olmadığı yarışın Ersin Tatar'la Mustafa Akıncı arasında geçeceğinin kesin olduğu net bir vaziyette görülmektedir, dedi.
Sö- söylüyoruz. Diyoruz ki Akıncı mı, Tatar mı, Sayın Erhürman mı, Sayın Özersay mı, Sayın Arıklı mı, Denktaş mı diye seçenekleri sayıyoruz. Fakat yine diğer diye bir seçenek açıyoruz. Ne söylerse yine oraya ilave ediyoruz. Ama bu sefer burada hatırlatmalar var. Burada ise Akıncı'nın öne geçtiğini görüyoruz. yüzde otuz iki nokta iki ile birinciliği elde ediyor. yüzde otuz nokta yedi ise Ersin Tatar. Tufan Erhürman ise yüzde on dört nokta dokuz, Kudret Özersay yüzde on bir nokta bir, Erhan Arıklı yüzde altı nokta iki, Serdar Denktaş üç nokta bir.
Murat Gezici ikinci turda ipi Ersin Tatar'ın göğüsleyeceğini söylüyor.
En yüksek kalan iki kişiyi baz aldık. Ve iki isimden kime oy verirsiniz diye Ersin Tatar diyenler yüzde kırk üç nokta dört, Mustafa Akıncı yüzde kırk iki nokta bir olduğu görülüyor. Kararsızım diyenler ise yüzde <coughs> pardon, yüzde on dört nokta beş. Tekrar ifade etmek gerekirse Ersin Tatar yüzde kırk üç nokta dört, Mustafa Akıncı yüzde kırk iki nokta bir, kararsızlar yüzde on dört nokta beş. <coughs> Kararsızları ağırlığına göre dağıtmamız gerekiyor. Ağırlığına göre dağıtırsak hemen hemen başa baş bir yarış var. yüzde elli nokta sekiz Ersin Tatar, yüzde kırk dokuz nokta iki <coughs> Mustafa Akıncı olduğu görülüyor.
Gezici sandığa gitmeme oranının yüzde iki yüz otuz dört ile çok yüksek bir rakam olduğunu söyledi.
Verecek. Fakat seçmenin yüzde otuz üzerinde bir rakamın sandığa gitmemeyi planlıyor. Ee, siyasilerin buna el atması gerekiyor. Düşünün, en yüksek oy alan Ersin Tatar'ın oranı otuz üç nokta beş ama sandığa gitmeyeceğim diyenlerin oranı ise yüzde otuz dört.
Araştırmanın ilk sorusu genel seçimle ilgili oldu. U B P'nin açık ara önde olduğu görülüyor.
Şu an bir milletvekili seçimi olsa, yarın bir milletvekili seçimi olsa Ulusal Birlik Partisi'nin yüzde kırk civarında bir oyu olduğu görülüyor. Ç T P'nin ise yüzde yirmi dört nokta sekiz, H P yüzde on iki nokta altı, Yeniden Doğuş yüzde dokuz nokta dört, T D P altı nokta dört, Demokrat Parti üç nokta yedi, T K P Y G birlikte bir nokta sekiz, M D P sıfır nokta yedi civarında bir oya sahip olduğunu görüyoruz.